Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft <clears throat> kodlar serisine devam edeceğiz. Hadi hemen başlayalım. En son şundaydık kalmıştı. Şunda kalmıştık. <clears throat> Ekrana yazı çıkarma kodu. Arkadaşlar bunun için <clears throat> bence şey koyun. Plaka koyun. Çünkü üzerine basınca daha iyi oluyor. Abone ol, like at. Bu kodu yapmak için de şöyle. Komut şu. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu. Hemen diğer komuta geçelim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz bir oyunu yorumlara yazın. Sınırsız blok kodu. Arkadaşlar mesela netherite blok var burada. Kırdığınızda geri geliyor. Bu komutu yapmak için de 4 blok aşağı iniyorsunuz. Şöyle. Sonra buraya ışık sönen daire yer yukarı bakacak. İçine girdiğimizde şunu yazıyorsunuz. Şunu yazdıktan sonra blok türünü yenile yapıyorsunuz. Redstone'da her zaman etkin yapıyorsunuz arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz yine. Aldıysanız diğerine hemen geçelim. <clears throat> Hem bir de burada hangi blok olmasını istiyorsanız koyabilirsiniz bunun üzerine. Mesela çim blok koydum. Oraya çim blok ışınlarını kırdığınızda geri geliyor. Öyle. Hemen diğer konuda geçelim. Havayı normal yapma kodu. Arkadaşlar buna basınca da hava normal oluyor. Bu da bunun komutu şu. Weather clear. Şurada yazıyor. Burada. Weather clear yazıyorsunuz. Bastığınız zaman hava şey oluyor. Düzenleniyor. Havayı yağmurlu yapma kodu. Buna basınca da hava yağmurlanıyor. Böyle. Yağmurlu oluyor. Bu da Weather Rain yazıyorsunuz. Geri düzenleyelim havayı.
Heh, düzenlendi. Arkadaşlar, bu da havayı yağmurlu ve yıldırımlı yapma komutu. Buna basınca hem yağmurlu oluyor hem yıldırım çarpıyor. Mesela şuraya iki tane yıldırım çarpmış, yanmış. Ha, daha var, şurada da var. Yıldırım falan çarpmış. Ha, her yer yanıyor. Gördüğünüz gibi. Havayı normal yapalım. Dur, yıldırım çarpacak mı bekleyelim. Şöyle. Hep bir yere çarptı. Sesten anlamışsınızdır. Ha, bir tane daha çarptı. Neyse, bize çarpmasın. Kodlara zarar gelmesin. Hı. Arkadaşlar, bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.